Belki de ölürdüm. Belki de ölmemek için hiçbir işin sonuna kadar gitmiyorumdur. Böyle küçük çalışmaların üst üste eklenmesiyle doluyordu zaman. Ben de kelimeleri birbirine yapıştırarak yaratıyordum zamanı. Bunu nerede okumuştum acaba? Ne yapalım? Aklıma gelenlerin içinde hangilerini okumadığımı bulmak için her şeyi okumaya girişemezdim ya. Peki nerede kalmıştım? Yarım bıraktığım işlerin neresinde kalmıştım? Bunu da bilemez miydim? Bir liste yapmalıyım bunun içinde. Aman yarabbi. Yapmam gereken ne kadar çok iş var. İyi ki şu mektubu almışım. Yapacak bu kadar çok işimin olması birden sevindirdi beni. Yapmasam da önemli değildi. Yapacak işlerim vardı ya. Acaba yarım bıraktığım kitapların kaçıncı sayfasında kaldığımı hatırlayabilecek miydim? Acaba bir zamanlar şu ay meselesi yüzünden sevmediğimi düşündüğüm tabiatı sever gibi olmuş muydum hiç? Acaba ağaçtan, ottan ya da uçamayan böceklerden falan bir yerden sevmeye başlamış mıydım? Bir yerden sevmeye devam edebilir miydim? Çünkü biliyorsun, sevmek yarıda kalan bir kitaba devam etmek gibi kolay bir iş değildi. Ya hiç sevmemişsen bugüne kadar? Kitaba yeniden başlamak gibi sevmeye yeniden başlamak pek kolay sayılmazdı herhalde. Hatırlar gibi oluyordum.